Merhabalar, Acıdan Tatlıya mutfağına hoş geldiniz. Çok güzel bir salata yapacağız. Şehriyeyi kavurmayla başlayalım isterseniz. Bir paket şehriye var ve yarım çay bardağı zeytinyağını şehriyenin üzerine boşaltıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Şehriyeyi böyle bu şekilde kavurdum. İster istemez alacalı oluyor ve o da çok güzel renk katıyor. Şimdi kavrulan şehriyenin üzerine 3 su bardağı su ekleyeceğim, kaynar su. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra kaynadığını görelim. Sonra altını kısalım. Kapatıp suyunu çekmesini bekleyelim. Evet, suyunu çekmiş. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan şehriyenin içine doğranmış, küp küp doğranmış salatalık turşusu, haşladığımız mısır, doğranmış birkaç dal dereotu, 2 adet kapya biber, közlenmiş, minik minik doğranmış, 1 kase süzme yoğurt, 2 kase kadar da normal yoğurt koyuyorum ve bunları güzelce karıştıracağım. Evet, salatamız hazır. Çok lezzetli bir salata. İsterseniz bu şekilde de ikram edebilirsiniz. Sunum yapabilirsiniz. İsterseniz yerli cipslerimiz var. Onun peynirli olanı daha çok yakışıyor. Bu şekilde paketin içinde dövüp, bir kaşık arkasıyla dövüp iyice bu salatanın üzerine çok güzel yakışıyor. Şöyle. Ama bunu mutlaka önceden değil, ikram ederken koyunuz ki çıtırlığı üzerinde kalsın. Afiyet olsun.